Yeniden Refah Partisi Kartepe İlçe Başkanı Hüseyin Bayır Kartepe TV YouTube kanalına verdiği röportajda depremzede olan vatandaşlarımızın yeniden Refah Partisi olarak yanlarında olduğunu söyledi. Hüseyin Bayır, Kocaeli Gölcük depremini birebir yaşadıklarını belirterek, depremin ne demek olduğunu çok iyi biliyoruz maalesef bu neden ile, Kahramanmaraş'ta meydana gelen ve 11 ilimizi derinden yaralayan depremlerden gerekli sonuçlar çıkarmalıyız. Özellikle Kartepe ilçemiz sınırları içerisinde bulunan fay hatlarında, yapılaşma konusu, tekrar gözden geçirilmesi gerekiyor. Yüksek kat ruhsatı verilmemesini bu afetten sonra imar affı yönetmeliğinin düşünülmemesini, ilçemizde oluşabilecek afetlere anında müdahale edebilecek araç gereçler ve bunları kullanabilecek profesyonel hazır timler bulundurulması gerekliliğini bilgisini verdi. Bayır ayrıca, 6 Şubat'ta Kahramanmaraş merkezli meydana gelen iki ayrı depremle ilgili olarak şu açıklamalarda bulundu: Yaşanan acılardan dolayı ülke olarak ciğerimizin yandı. Rabbim, bir daha ülkemize böylesi acıları göstermesin. Ölenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifa diliyorum. 17 Ağustos 1999 depremini yaşayan biri olarak şu an depremzedeleri en iyi anlayan bizleriz. Bu vesile ile tüm Kocaelililer canla başla mücadele vererek deprem bölgelerimize yardımlarımızı gönderdik. Depremin olduğu andan itibaren genel merkezimizin talimatıyla 81 ilimizde kriz masaları oluşturduk. Tüm ilçelerdeki ve tabii ki Kartepe'deki binamızda yardım kabul merkezi haline getirdik. Üyelerimizi aradık, sosyal medya hesaplarımızı daha aktif hale getirerek bu süreci en iyi şekilde yönettik. 7/24 açık tuttuğumuz yönetim binalarımıza yardımlarımızın ulaşmasını sağladık. 3 günün sonunda ilin organize ettiği AFAD ile organize çalışan Selamet Derneğimizin beraber çalışması ile 12 ilçeden toplanan yardımları tırlara yükleyerek deprem bölgelerine ilettik. Yine boş durmayarak Kartepe'mizde depremzedelerimizi misafir ettiklerini belirterek, afetzede ailelerimize maddi yardımda bulunduklarını söyledi. Deprem bölgelerimizden hijyen sıkıntısı bilgileri geldiğini belirten, Yeniden Refah Partisi Kartepe İlçe Başkanı Bayır, Selamet Derneği'nin oraya giden aracına hijyen malzemeleri doldurarak bölgeye gönderdik. Ve yine genel merkezimizin talimatıyla Ramazan'da zekat, fitre ve gıda yardımlarımızı toplayarak bölgeye göndereceğiz, dedi.